Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomla karşınızdayım. Yine Minecraft oynuyoruz. Yeni bir günün sabahına uyandık yine. Bankaya gideceğim arkadaşlar. Bankadan para çekmem lazım. Ee, hemen bankaya gidelim. Bankayı yeni yaptım bu arada arkadaşlar. <clears throat> Hemen şuradan zümrütlerimi alayım. Neredeydi? Ay, niye bankaya girdim ki ben? Şuradan çekeceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar çekmiyor. Yani parayı alamıyorum. Bir dakika ya. Şuradan şuradan komut yazayım. İçeriye girme izni alayım. Tamam, izin verildi. Şimdi arkadaşlar kasaya girmem lazım. İzin verdiler kasaya girmeme. Tamam, her şey yerinde ama benim zümrütlerimi bulmam lazım. Burada zümrütüm var benim. Aa! Zümrütler çalınmış. Arkadaşlar burada bir sürü zümrüt vardı. Bakın şuradaki boşlukta. Ya arkadaşlar şuraya kadar, şurası ve şuraya kadar her yer zümrüt doluydu burada ya. Ne oldu arkadaşlar? Hemen bakmam lazım. Hemen bulmalıyım. Dışarıya çıkayım. Ama gece oluyor. Gece köylüler evine giriyor. Ama bir başkana sorayım. Başkan ne diyecek acaba? Hemen başkanın yanına gideyim. Başkan inşallah esselamun aleyküm olmamıştır. Selamun aleyküm başkan abi. Başkan şapkayı çıkartmış. Tüh. Başkanın şapkası vardı. Nerede yok? Sadece şey, boynuna taktığı şey var. Şapka gitmiş. Konuşmuyor. Yok ha, yok konuşmayacak arkadaşlar. Konuşmak istemiyor. Arkadaşlar siz varken utanıyor ya bu. Döveceğim ben bu bunu. Neyse. Hemen çıktık arkadaşlar. Evime gidiyorum, yatıp uyuyacağım. Sonra da bulacağım bunu yapanı. Göstereceğim ben ona gününü. Ya bula bula şeyini bulmuş. Gelmiş benimkini bulmuş ya. Ya arkadaşlar bakın zümrütüm çalınmış. Köylüler zümrütü çok seviyor arkadaşlar. Kesin şey. Kesin köylü çaldı.
Ama ben nasıl yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Buradaki tarlacılar daha yeni işe başladı. Normalde tarlacılar ölmüştü. Zombiler yemişti. Onlar daha yeni işe başladığı için. Ben niye bankaya geldim ya? Neyse. Onlar da onları daha yani yeni koydum. Daha yeni para kazanmaya başlıyorlar tarladan. O yüzden bakın elimde patates var arkadaşlar. Bir tane köylüye bu patatesi göstereceğim. Ve zümrüt çıkartırsa demek ki o suçlu. Şurada bir tane tarlacı var. Ama o eskidir ya. O tarlacı çoktandır orada duruyor. Geceleri bile uyumuyor yani. Başkalarına bakacağım. Başkalarına patates uzattığımda belki olabilir. Şurası apartman, yarım kaldı, burasını yapacağım. Köylü bulamıyorum ama. Burası okulumuz yandaki. Sevgi İlkokulu. Bu arada arkadaşlar şehrimizin ismi Yeto. <laughs> Tarlacı orada hala. Tarlacıya sormak istemiyorum. O değildir çünkü. Şuraya bakalım. Burada bayağı bir olabilir. Arkadaşlar köylüler nerede? Az önce bir sürü vardı bu arada arkadaşlar. Evin, evimin önünden bile geçiyordu. Ya tarlacı da değildir yüzde yüz. Heh. Orada birisini gördüm galiba. Birazcık da uçarak gideceğim. Uçarak arayacağım. Yürüyerek aranmıyor. Ya arkadaşlar bir yere mi girdiler? Ben, ben bir markete bakayım en iyisi arkadaşlar. Markette de olabilirler. Vallahi her yerde olabilirler aslında. Marketin kapısı. Heh, şuradaydı. Şu raylardan geçeceğim. Normalde buradan geç. Aa, buraya fener koymuşum ben. Neyse. Raylardan geçeriz artık. Yo. Köylü de yok burada. Çıkalım arkadaşlar. Köylü de yok. Gidelim. Hani Creeper diyeceğim. Creeper, Creeper nasıl çalsın? Zombi diyeceğim. Zombi nasıl, nasıl çalsın yani? Arıyorum ama pek birisini bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Bir tek tarlacı var. Arkadaşlar ben yapacağımı biliyorum. Geceleri köylüler şeye giriyor ya, yatma yerine giriyor ya. Kesin orada bulabilirim. Yani gece olmasını bekleyeceğiz. Ah, şurada birisi var galiba benim evimin yanında. Arkadaşlar siz de gördünüz mü bilmiyorum ama çıkamadım evden.
Nerede birisi vardı burada ya? Şurada bir tane köylü mü takılıyor? Aha. Merhaba abiciğim. Patates. Patates bile sevmiyor. Satmak ne? Yani patatesi bile sevmiyor yani o derece. Köylüler neredesiniz lan? Neyse. Bulamadık ya. Nerede bulacağız arkadaşlar? Arkadaşlar şu apartmana bir girelim mi? <clears throat> Yani apartmandan hiç şüphelenmiyorum ama. Daha apartman yarım çünkü. Orası üst kata çıkıyor. Şuraya bakalım. Daha içlerini de yapmadım orada. İçine en son yapacağım. Yani bu da olamazlar ya. Burada yatak falan da yok zaten. Ne yapacaklar köylüler burada? Zümrüt kokusu mu aldılar? Hani zümrüt kokusu aldılar diyeceğim. Burada zümrüt de yok. Sandıklara hiçbir şey zümrüt falan da koymadım. Yani daha doğrusu bir şey koymadım. Sandık falan bir şey koymadım. Yok ya, yok. Harbi yok. Ama yağmur yağarsa kötü olur. Neden diyorum? Ee, şurası açık ya arkadaşlar. Islanır. Çok fazla ıslanır hem de. Böyle <laughs> ne bileyim bir garip olur. Köylüler, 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 köylüler. Arkadaşlar bu az önceki köylü. Bir tek onu buldum. Bakın örümceklere bak ya, yaramazlar. Şunları öldüreyim de sorun çıkartmasınlar sonra. Bakalım, affedersiniz, Kaslı Memiş'in evinde olabilirler. Şöyle bakalım hemen içeriye. Kaslı Memiş içeride. Bu da hiç uyumuyor ya. Ne garip bir şey. Tavuk yumurtlamış burada. Neyse almama gerek yok. Bende çok var zaten. Aç gözlük yapmayayım. Burada çok var zaten, hepsini alabilirim. Arkadaşlar nedense buradaki tavuklar şu köşeleri sardı. İkide bir şöyle köşelere geçiyorlar. Bakın arkadaşlar. Ortalar bomboş, hep köşeye geçiyorlar. Bakın. Ya şu köşe boş da. Doldurmuşlar. Neyse.
<sighs> Arkadaşlar bulamadık ya. Tamam. Ben köylüye soracağım. Tarlacı, buraya bakar mısın? Ne? Arkadaşlar bu köylüymüş. İnanamıyorum arkadaşlar, zümrüt çıkarttı. Arkadaşlar kendisi belli etti suçlu olduğunu ya. Bak burada ne var biliyor musun? <laughs> Bak şunu senin kafana bir tane, neyse. Al sana. Zümrütümü de vermiyor ya. Arkadaşlar zümrütlerimin çalanı bulduk. Artık daha çok biriktireceğim. Veya yağmacıları yağmalayacağım. <laughs> Yağmacıları yağlamak. Ay ya ya <laughs> ya yağlamak, yağmacıları yağlamak. Yağmacıları yağmalamak. Doğrusu. <laughs> Yağmacıları yağlamak. Burası demircinin evi de buraya hiç kimse girmiyor ya. Hani bir tane demirci girer kullanır falan diye düşündüm de. Kullanmıyorlar yani. Kullanmıyorlar. Arkadaşlar galiba köyümüzde bir tane köylü kaldı. Patates yerine şöyle bir tane köylü yumurtası alayım. Köylü doğuralım burada. Hepsi ölüyorlar ya. Ya gerçekten çok garipler. Köylü yumurtası en sondaydı. Çığır köylü. Ama hepsini şurada doğurayım da gece olunca eve girsinler, ölmesinler hemen. Bebek köylü. Aa papaz. Arkadaşlar buraya bir tane cami de yapacağım da. Nasıl, ne zaman zaman ayıracağım ona bilmiyorum. Yoksa cami yapacağım. Neyse arkadaşlar, zümrütümüzü çalanı bulduk. Yani videomuzun konusu bitti. Bence bir Custom Emiş'in evine yine bir bakalım. Sonra gidelim. Ya sana kim ceza verdi ya tıpış. Ne oldu sana, kim ceza verdi? Çok tatlı, çok tatlı. Minecraft'ta herkesin sevmediği canlı halbuki. Tamamdır, kapattık kapıyı. Bebek köylüler sıra olmuş oyun oynuyorlar. Ben de oynayacağım. Sakalambaç mı oynuyorsunuz siz? Sen say hadi. Sen say bakalım. Siz de kaçın hadi. Yallah. Sen de kaç yallah hadi. Kaçın oğlum kaçın.
Bak ama terlik geliyor bak. Bak bu Minecraft'taki adamların terliği, tamam mı? Anladın mı beni? Anladın mı bak? Senin burada ne işin var ya? Tek lamayla ge- Şu anda ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu köy, bu gezgin tüccarların iki lamasında, hatta bir lamasını öldürünce, ama bazıları bir tane lamasını veya iki tane lamasını öldürdüğünüzde görünmezlik iksiri içiyorlar. Neyse videomuz bu kadar olsun. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.